Şu V P'den uyarlama olan Hercai'ye birkaç bölüm güleyim diye baktım. Ee, ki gerçekten de aşırı e, gülmeyi umarken, beklerken ne yazık ki gene böyle işte yani ben şunu anlamıyorum abi. Türk dizilerinde neden sürekli şöyle kadın karakterler var? Bak aşırı merak ettiğim için soruyorum gerçekten. Ya aşırı derecede bir boklar karıştırıyor. Çok sinsi. Kötüsü karikatürize kötü yani. Öyle böyle ki kötü değil. Sadece bu konuda bir tek şey çok ayrılıyor. Esra Dermancıoğlu olması lazım. Yanlış söylemiş olabilirim. Çok özür diliyorum. Kendisini çok severim ama. Bir onun karakterleri böyle bir tam kötü olmuyor. Onun haricinde hep bir boklar karışıyor. Diğeri de yani sürekli böyle çok saf, çok temiz. Erkek dedim. Aha erkek mi? O da ne? Bilmiyorum. Aa babam erkek mi? Erkek kardeşim erkek miymiş? Aa demek ondan ona erkek kardeşim diyormuşum falan, hani böyle tipler, anladın mı? Neden normal insan yok sizin Türk dizilerinizde? Neden yok? Sebebini gerçekten merak ediyorum. Bu da yüzde yüz öyle bir şey. Bak ben daha hiç şey yapmadan söyleyeyim. Aşırı saf, aşırı temiz, aşırı mükemmel, masum bir kız vardır. Bir de gözü anormal açık böyle şey. Ah canım sen de salak mısın? Biraz da benim yanımda salaklık yap diyen erkek vardır diye tahmin ediyorum. Yanlış mı tahmin ediyorum? Buna yanlış mı tahmin ediyorum? Yanlış tahmin ediyorsam söyleyin.